Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Yaramazlık yapmak ama sorumluluk almamak ve üstelik herkesin sizi hoş görmesi. Çocuk olmak ne güzel şey değil mi? Evet dediyseniz işte bu video çocuklara ve hep çocuk kalanlara geliyor. Hazırsanız başlıyoruz. Bebek cinsiyet belirleme partisini bilirsiniz. Bir balonun içine mavi ya da pembe süsler konur ve patlatıldığında çocuğun kız mı erkek mi olacağı belli olur. Bu videoda ise balonu küçük çocuğa veriyorlar ve o da balonu bırakıveriyor ve kardeşinin partisini mahvediyor. Ailecek hayvanat bahçesine gitmek eğlenceli bir etkinlik. Şimdi çocuğunuzla beraber hayvanat bahçesine gittiğinizi düşünün. Bir an arkanızı döndünüz ve şu görüntüyle karşılaştınız. Bir kaplan ve kızınız bakışıyorlar. Evet, kaplan kafesin arkasında ama ilk görüşte bir şok geçireceğiniz kesin. Anne babalar çocuklarının hep telefonla oynamalarından şikayet eder değil mi? Ama eskiden kendileri de farklı değillerdi. otuz yıl önce çekilmiş bu fotoğrafta çocuğun Game Boy ile oynadığını görüyoruz. Game Boy keyfi varken kim tekneyi umursar değil mi? Kardeş sevgisi paha biçilemez ama PlayStation sevgisi bir başka. Tek başına oynamak isteyen çocuk kız kardeşine takılı olmayan bir oyun kolu vermiş. Birazdan karmaşa çıkacağı belli. Çocuklar araba yolculuklarını severler ama bu çocuk hariç. Durup dururken bir anda terliğini fırlatıveriyor. Tam bir gangster. Çocuklar oyun oynar, etrafı dağıtır. Bazen de bir şeyleri kırarlar. Bu çocuk ise bir koli yumurta kırmış, hem de halının üzerine. O yumurtaların kokusu o halıdan asla çıkmaz. En iyisi siz o halıyı yakın. Çocuklar ve yemekler birbirleriyle yalnız bırakılmamalı. İşte Nutella ile baş başa kalmış bir çocuk. Nasıl da her şey normalmiş gibi davranıyor değil mi? Ya da bir doğum günü pastası. Sanırım doğum gününü kendi başına kutlamak istemiş. Burada ise un torbası bulan bir çocuk ve arkasında bıraktıkları izleri görüyoruz. Bunları temizlemek uzun sürecek. Sırada çocuğuna bowling öğretmek isteyen bir anne var. Çocuk topu atıyor ama top dışarı gidiyor. Topu geri almak için birden koşturmaya başlıyor ve annesi de peşinden tabii. Ama olan anneye oluyor. Evin duvarlarını boyuyorsunuz ve fırçayı boya kutusuna sokacaksınız. Ama o da ne? Çocuğunuz fırçadan önce davranıp boya kutusuna girmiş bile. Çocukların boya sevgisinden bahsetmişken bu çocuğu geçmek olmaz. Ablasıyla evde tek başlarınayken ablası onu boyamanın güzel bir fikir olduğuna karar vermiş. Eve geri dönen aile onu bu şekilde görünce ne düşündü kim bilir. Burada ise çocuklar yerleri, koltuğu, televizyonu, her yeri duvar boyasıyla boyamışlar. Aileye geçmiş olsun.
Okulda çocuklara ilk öğretilen şey okuma yazmadır. Alfabede bu sırada öğretilir ve sürekli tekrar edilir. Bu çocuk da alfabeyi çalışmış. Ama araba koltuğuna tükenmez kalemle alfabeyi yazmaya da gerek yoktu bence. Çocuk dolaştırırken en önemli kural ondan gözünü ayırmamaktır. Bir an için telefona dalan anne çocukla ilgilenmiyor ve sonucunda cezasını çekiyor. Burada da evin bahçesindeler ama çocuk yine oyuncağını buluyor ve annesini ıslatana kadar bırakmıyor. Çocuğunuza banyo yaptıracaksınız ve banyoya gitmesini söylediniz. Banyoya girdiğinizde ise çocuk banyo yerine klozete girmiş. Sonuçta çocuk için ikisi de aynı gözüküyor, değil mi? Çalışırken bir yandan çocuklarla uğraşmak zordur. Sırada bunu deneyimleyen bir baba var. B B C'de haberler sunulurken baba canlı yayına bağlanıyor ve bu esnada çocukları odaya dalıyor. Bakıcıları çocukları dışarı çıkarmaya çalışsa da dikkatler dağıldı artık. Çocuklarınızı yataklarına yatırdınız ve onları artık uyuyor sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu iki kardeş uykuyu pek sevmiyor ve odadan kaçmak için ortaklaşa çalışıyorlar. Adeta prison break. Arabanızı çok seviyorsunuz. Tabii çocuğunuzu da. Ama çocuğunuz ismini arabaya tornavidayla kazıyarak yazsaydı ne düşünürdünüz? Bu baba sanırım kızmak yerine bu anın fotoğrafını çekmeyi tercih etmiş. Çocuk da kendiyle gurur duyuyor. Yeni doğan çocuklarıyla hatıra fotoğrafı çektirmek isteyen çifte bir sürpriz bekliyor. Sürpriz ise çocuğun birden kakasını yapması. Artık sadece fotoğraf değil, videoları da olmuş oldu. Videomuzun sonuna geldik. Sizin de ailenizi böyle zor durumda bıraktığınız bir anınız var mı? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.